Hepinize merhaba arkadaşlar. Mert Celal bisiklet sürüyor. Çok güzel sürüyor hem de. Hadi oturup sürecek mi Mert Celal? Oturup sürecek misin? Az önce çok güzel sürdü arkadaşlar. Otur. Sen ne yapıyorsun? Traktör sürüyor. Wow, Eymen de bisiklet sürüyor. Ay kaçın kaçın, Eymen geliyor. İmdat! Kurtarın beni. Eyvah. Aa, olamaz. Eymen'den kaçtım, inanamıyorum. Eyvah, kurtarın beni. İmdat. Oğlum. Aa, Mert Celal bisikleti bıraktı. Küçük üç tekerlekli bisiklete bindi. Hadi oğlum. Hayır, olamaz. Eymen, son anda kurtardım kendimi. Hadi sür bakalım bisikleti oğlum. Yakaladım seni Eymen. Hoppa, beni ezemezsiniz. Olamaz. Eyvah. Olamaz. Mert Celal. Ama sizler çok yaramazsınız. Oğlum. Ya Eymen ya. Ya. Arkadaşlar, Eymen beni ezmeye çalışıyor. Olamaz. Bir de üç oldular. Yakalayamazsınız beni. Çocuklardan kaçış. Mahallemin yaramaz çocukları beni ezmeye çalışıyorlar. Benim oğlum orada da beni izliyor. Annesini kurtaramaya gelsin. Mert Celal. Eyvah eyvah Mert Celal. Mert Celal burada bakıyor. O olayın daha farkında değil. Geç. Hadi bakayım, beni kurtarın. Ah imdat, kurtarın beni. Olamaz. Mert Celal. Hayır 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 hayır, dur. Bir dakika bekleyin bir. Arkadaşlar bekleyin biraz. Dinlenin Mert Celal. Bekle. Mert Celal. Bisiklete binecek mi oğlum? Bisiklete binecek misin? Hadi sür. Bekleyin şimdi çocuklar, Mert Celal bisiklet binecek. Dur. Dur dur, çıkın. Durun bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika, Mert Celal bisiklet sürecek arkadaşlar. Araba geliyor eyvah. Çocuklar geri çekilin. Araba geliyordu, kaçtı gitti. Dur Eymen. Yaramaz Eymen. Hadi sür bakalım. Bak Mert Celal bisiklet sürecek arkadaşlar. Aferin oğluma. Ama Eymen öyle yapma ablacığım. Tamam. Tamam, birazcık sürdü mü? Tamam. Hadi Mert Celal. Sür oğlum. Mert Celal bisiklet sürüyormuş arkadaşlar. Hem de çok güzel. Hayır hayır imdat. Hayır. Beni ezemezsiniz. Olamaz. Eyvah. Kurtarın beni. Bu yaramazlar beni eziyorlar. Kurtarın beni. Olamaz, tuttum seni. Tuttum seni. Hoppa. Oğlum.
Gelin hadi. Mahallemin yaramaz çocukları. Hayır, imdat kurtarın beni, eyvah. Tuana beni ezdi. Eyvah, Eymen de beni ezdi ya. Olamaz ya. Sizi yaramazlar. Mert Celal geliyor, bakalım annesini ezecek mi? Hayır. Aa, o da Eymen'i ezdi. <laughs> Hayır, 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 hayır. Birbirinize vurmuyorsunuz. En güzeli Esila. Esila beni ezmedi. O akıllı. Ya da eziyor mu bilemiyorum. Eyvah, Esila da beni eziyor. Kız, olamaz. Tuttum seni. Git bakalım. Hayır, gelemezsiniz. Sizi ben... Aa, Mert Celal ağlıyor. Dur bakayım arkadaşlar, Mert Celal ağlıyor bakayım. Ne oldu oğlum? Ne yaptın anneciğim eline? Ne oldu bakayım? Uf. Elim acıdı. Nereye vurdun elini anneciğim? Tamam, geçti bile. Oğlumun ağrısı çok çabuk geçiyor arkadaşlar. Benim oğlumun ağrısı çok hafif. Hadi arkadaşlar hoşça kal deyin bakayım. Hadi hoşça kal deyin. Hoşça kal deyin. Hadi hoşça kal deyin. Hadi hoşça kal. Toplu hoşça kal deyin. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Mahallemin tatlı çocukları. Adı neydi senin?
Esila.
Esila, Tuana, Eymen ve Mert Celal. Mert Celal benim oğlum. Hayır, birbirinizi dövmeyin. Sizler arkadaşsınız. Birbirinizi sevin. Değil mi oğlum?
Ben yapıyorum.
Ne yapıyorsunuz? Hadi anlatın bakayım, ne yapıyorsunuz? Bak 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 bak. Bunlar da yeni mi oturma tarzınız?
Bak ben yapıyorum.
<laughs> Binsin mi Mert Celal? Ya bak hele neler yapıyorlarmış bunlar arkadaşlar. Çok tatlılar ya. Çok tatlılar. Ne yapıyor?
Ben de burada çıkıyorum.
Ne yapıyorsun anlamadım.
Burada çekiyorum.
Sen videoda mı çekiyorsun? Aferin sana. Hadi sürün bakalım. Wow, Eymen gitti. Hadi sıra bakalım. Esila da.
Ben gittim.
Aa, Eymen'le Esila çarpıştı. Ve Tuana da gidiyor. Olamaz. Eymen, hayır Eymen. Aa, yapmıyoruz. Hayır. Yanlış hareket yapıyorsunuz. Sürün bakalım. Mert Celal, benim oğlum ne yapıyor acaba? Benim oğlum da bisikletini gezdiriyor.
Ben yapıyorum.
Aa. Hadi sürün bakalım. Hadi sürün çocuklar.
Ben
Neler yapıyorsunuz böyle? Celal. Hadi sür bakalım. Mert Celal bisiklet sürüyor. Mert Celal bisiklet sürüyor. Evet arkadaşlar. Mert Celal bisiklet